Gördü beni.
En çok kimi dinlersin? Mesela ilk şöhret olmadan önce en çok kimi dinlerdin ve hala mesela en çok kimi dinlemeyi seversin? Ses tınısını arabesk olarak soruyorum.
İbrahim Tatlıses'e doyamıyoruz.
Evet.
Ferdi Tayfur'un yorumunu seviyoruz. Orhan Gencebay hayranıyım. Müzisyenliğine kunum. Azer Bülbül. Mesela Azer Bülbül'ü de çok seviyorum.
Ay Allah rahmet eylesin.
Onun hatta bazı şarkılarını arkadaşlarla paylaşıyoruz. Ama ben bu şarkısını hiç duymadım diyorlar. Çok eski şarkıları da var onun. Daha böyle sesi biraz daha farklı.
Hı hı.
Böyle daha ilk çıktığı albümlerde, çıkardığı albümlerde şarkıları var. Mesela onlara kadar biliyorum ben. Daha tanınmadan önce de ben Azer Bülbül'ü tanıyordum. Şahsi olarak da tanıyordum.
Hı hı.
Yurtseven Kardeşler o grup olarak da tanıyordum. Beraber hem eğlencelere hem düğünlere çok çıktık. Zaten bizim kaldığımız çevrede kalıyordu. Ailece de tanışıyorduk.
Hı hı.
Sonra yıllar geçince biz İbo Show'dan sonra o bayağı bir ünlendi.
Hı hı.
Ha dedim artık herkes Azer Bülbül'ü tanıyor ve o sesin gerçekten böyle insanlar tarafından bilinmesini istiyordum. Yani Türkiye'de bir Azer Bülbül gerekiyordu. Sonra meşhur olduktan sonra bir un kapağında gittim. Uzaktan Azer Bülbül'ü gördüm. Ya dedim ben dedim bir koşayım bir yanına gideyim. Acaba dedim bizi kabul eder mi? Çünkü artık herkes tanıyor.
Evet.
Gittim kapıya, şirketlerin önündeydi. Öndeydim ben. Orada bir abi geldi dedi ki genç dedi hayırdır ne arıyor? Benim yaşım o zaman kaç? 19 mu? 20 mi?
Ha.
21 mi falan dedi. Genç dedi neye baktın dedi. Bana dedim bir Azer Baba dedim bir selam vermek istedim. Yurtseven kardeşler dersen dedim bilir dedim. Gitti söyledi. O da geldi böyle. Oo dedi. Hoş geldin dedi İsmail. Dedim, hoş bulduk abi nasılsın? Elini öptüm. Dedi abileri ne yapıyor dedim. Hepsi buradalar dedi. Dur dedi bir yarım saat sonra ben geliyorum dedi. Yarım saat geçmedi geldi vallahi. Yani gerçekten kişiliği Allah rahmet eylesin.
Harbi dedi, Allah rahmet eylesin. Amin.
Yani çok iyi bir insandı yani.
Çok.
Hani gerçekten.
Gerçekten de bak ne güzel anlatıyor yaşadığı şeyleri. Peki bu ünlü olduktan sonra